Vaktim yok. Bir önceki bölümümüz olan bölüm otuzda bu cümlenin üzerine gitmiştik. Zaman dağınıklığını konuşmuştuk. Peki ya size o vaktim yok cümlesinin altında yatan asıl gerçeğin hayır demeye cesaretim yok olduğunu söylesem? Zihniniz ve eviniz istemeden evet dediğiniz işlerin dağınıklığı altında mı eziliyor? Hayır dediğinizde hissettiğiniz o suçluluk, evet dediğinizde hissettiğiniz tükenmişlikten daha mı ağır basıyor? Merhaba Zihin Evi'nin değerli yolcusu. Yolculuğumuzun otuz birinci bölümüne hoş geldiniz. Bu, Zihin Evi felsefesinin en zorlu, en yüzleştirici ama en özgürleştirici sohbetlerinden biri. Çünkü bugüne kadar evimizdeki fiziksel dağınıklığı konuştuk. Bölüm on dörtte eskiyen eşyaları, bölüm on yedide kayıp alanları, bölüm yirmi yedide zemindeki ağırlığı. Ve gördük ki evimizdeki her fiziksel dağınıklık, zihnimizdeki kararsızlığın, korkunun, bölüm yirmi beş veya ertelemenin bir yansımasıydı. Bugün zihin evinize fiziksel olarak girmeyen ama zihinsel olarak en çok yer kaplayan dağınıklığı konuşuyoruz. Başkalarının bizden beklentileri, istemeden evet dediğimiz sorumluluklar. Bölüm otuz zaman dağınıklığı sohbetimizde vaktimizin olmadığını, çünkü dağınık olduğumuzu fark ettik. Peki zihnimiz neden dağınık? Çünkü zihnimiz fazla dolu. Neyle dolu? Kendi önceliklerimizle mi? Hayır, başkalarının öncelikleriyle. Zihin evinizi bölüm yirmi birdeki o kaleniz olarak hayal edin. Size ait huzurlu bir sığınak ve telefonunuz her çaldığında, sizden bir talepte bulunulduğunda biri o kalenin kapısını çalıyor demektir. Eğer hayır diyemiyorsanız, siz o kalenin kapısını herkese açıyorsunuz demektir. Siz gelin içeri girin. Kendi dağınıklığınızı, kendi stresinizi, kendi işlerinizi benim huzurlu salonumun ortasına bırakın diyorsunuz. Ve bir süre sonra zihin eviniz size ait olmaktan çıkar. Başkalarının ertelenmiş işlerinin deposu haline gelir. Ve siz kendi evinizde misafir olursunuz. Kendi evinizde tükenirsiniz. İşte hayır diyememek, zihin evimizin sınırlarını koruyamamaktır. Bölüm yirmide evdeki diğer bireylerle fiziksel düzen sınırlarını konuşmuştuk. Bugün dış dünyayla aramızdaki zihinsel düzen sınırlarını konuşuyoruz. Bölüm bir. Evet bağımlılığının psikolojisi, neden hayır diyemiyoruz?
Bu bir dağınıklık türüdür. Duygusal dağınıklık ve zihinsel gevezelik buradan beslenir. O eveti söylediğimiz an, o iş yapılana kadar zihnimizde açık bir sekme olarak kalır. Zihinsel bir dağınıklık yaratır. Peki neden? Bu kadar ağır bir yükü, başkasına ait bir yükü gönüllü olarak sırtlanırız? Birinci korku, reddedilme ve bencillik korkusu. Temelinde bu yatar. Hayır dersem beni sevmezler, bencil olduğumu düşünürler. İyi insan olma kimliğimiz, huzurlu insan olma ihtiyacımızdan daha ağır basar. Oysa zihin evi felsefesi der ki, kendinize ait olmayan bir yükü taşıdığınızda iyi değil, sadece yorgun olursunuz. Ve yorgun bir insanın ne kendine ne de başkasına gerçek bir iyiliği dokunamaz. Bölüm otuz altı, bedenimiz ilk evimizdir diyeceğiz. Önce kendi evimize, kendi bedenimize evet demeliyiz. İkinci korku, çatışma korkusu. Hayır demek, potansiyel bir çatışma demektir. Bölüm yirmide konuştuğumuz o ilişkisel stres. Karşı tarafın ısrar etmesinden, bize kızmasından, hayal kırıklığına uğramasından korkarız. O anlık çatışmadan kaçmak için uzun vadeli bir içsel çatışmayı kabul ederiz. Başkasıyla beş dakika gerilmek yerine kendimizle beş gün gerilmeyi seçeriz. Bu zihinsel ertelemedir. Bölüm on sekiz. Zor olanı yani hayır demeyi erteleriz ve kolay olanı yani evet demeyi seçeriz. Bedeli huzurumuz. Üçüncü korku fırsatı kaçırma korkusu, FOMO. Bu bölüm on dörtteki kıtlık bilinci ve bölüm yirmi beşteki her ihtimale karşı felsefesinin sosyal halidir. Ya o toplantıya gitmezsem ve bir şeyi kaçırırsam? Ya o projeye evet demezsem ve bir daha böyle bir şans gelmezse? Bu kıtlık zihniyetidir. Bolluğa güvenmemektir. Zihnimiz o kadar dağınık hale gelir ki hangi fırsatın gerçek, hangisinin gürültü, bölüm sekiz olduğunu ayırt edemeyiz. Tüm bu evetler birikir ve bölüm otuzdaki zaman dağınıklığı oluşur. Vaktim yok deriz. Hayır, vaktimiz var. Sadece vaktimizi korkularımız yüzünden başkalarına dağıttık. Bölüm iki, Hayır diyememenin bedeli. Zihinsel ferahsızlık. Evet dediğimizde o an rahatlarız. O zor konuşmadan kaçmışızdır. Ama bedeli nedir? Bedeli zihinsel ferahlığımızı kaybetmektir. Zihinsel ferahlık nedir? Bölüm sekizde sessizlikten bahsettik. Zihninizin boş olma hali. Düşünme, yaratma, dinlenme alanı. Bölüm yirmi ikide nefes alan zihinden bahsettik. Tıkanmamış olma hali. İstemediğiniz bir evet, o sessizliği bozan bir gürültüdür. O nefesi tıkayan bir tozdur. Evet dediğiniz an o görev sizin zihinsel gevezeliğiniz, bölüm otuz ikide konuşacağız, haline gelir. Sürekli arka planda çalar. Şunu yapmam lazım, ne zaman yapacağım, neden evet dedim ki?
Bu gevezelik sizin odaklanma enerjinizi çalar. Bir saatlik zorunlu evet işi size dört saatlik zihinsel dağınıklığa mal olur. Ve fiziksel bedeli. Bölüm yirmi altı. Düzenli evde hastalık sohbetimizi hatırlayın. İstemediğiniz bir işi yapmak stres yaratır, kortizol salgılatır, kırgınlık, öfke biriktirirsiniz. Bu duygusal dağınıklıktır. Bölüm otuz yedi. Ve bu duygusal dağınıklık bağışıklık sisteminizi çökertir. Sürekli evet diyen insanlar, sürekli yorgun ve hasta hisseden insanlardır. Çünkü kalelerinin kapısı yoktur. Enerjileri sürekli çalınır. Zaman dağınıklığı ise en somut bedelidir. Zamanımız bizim en değerli, sınırlı kaynağımızdır. Onu istemediğimiz şeylere harcadığımızda gerçekten istediğimiz şeylere dinlenmek, okumak, ailemizle olmaya vaktimiz kalmaz. Vaktim yok yalanı, hayır diyemiyorum gerçeğinin bir maskesidir. Bölüm üç. Hayır demek, zihinsel sadeleşmek, ritüel. Peki bu dağınıklığı nasıl temizleyeceğiz? Zihin evimize fiziksel eşya alırken seçici davrandığımız gibi. Minimalizm. Zihin evimize zihinsel görev alırken de seçici davranarak. Hayır demek bir reddetme eylemi değildir. Hayır demek bir koruma eylemidir. Zihin evinizi koruma eylemi. Hayır demek bir bırakma, bölüm on bir eylemidir. Başkalarının beklentilerini bırakmak, suçluluğu bırakmak, iyi insan olma maskesini bırakmak. Hayır demek bencillik değildir. Hayır demek öz saygıdır. Hayır demek bölüm otuz altı, bedenimiz ilk evimizdir felsefesinin ilk adımıdır. Kendi ilk evinize saygı duymaktır. Hayır demek kendi önceliklerinize evet demektir. Ritüel zamanı, ferahlık alanını yaratmak. Bir bir dil pratiğidir. Hayır demeyi öğrenmektir. bir. Hayırın dilini değiştirin. Hayır kelimesi size sert geliyorsa dili yumuşatın ama net olun. Bakmam lazım, bilmiyorum gibi ertelenmiş cevaplar vermeyin. Bu, karşı tarafa umut, size stres verir. Net olun. Bu harika bir fikir ama şu an enerjimi veya zamanımı başka bir şeye odakladım. Sana yardımcı olmayı çok isterdim ama bu benim sınırlarımın dışında. iki. Ben dilini kullanın. Bölüm yirmi ritüeli. Senin yüzünden değil, benim yüzümden. Çok şey istiyorsun. Suçlama yerine ben şu an bu kadarını kaldıramayacağım. Sınır.
Beni strese sokuyorsun. Yerine, bunu yaparsam kendi huzurumu kaybedeceğim. Bölüm yirmi sekiz. üç. Boşluğa izin verin. Hayır dediğinizde bir boşluk oluşacak. Takviminizde boş bir cumartesi. O boşluğu bölüm sekizdeki o sessizliği hemen doldurmaya çalışmayın. O boşluk bölüm yirmi ikideki o temiz havadır. O boşluk zihinsel ferahlıktır. O boşluk yaratıcılığın doğduğu yerdir. O boşluk sizin dinlenme alanınızdır. Hayır demek, zihin evinizdeki zihinsel dağınıklığı süpürmektir. Her hayır, evinizden dışarı attığınız bir çöp poşetidir ve geriye kalan size ait olan alandır. O ferahlık hissidir.
Bugünkü sohbetimiz, o evet deme tuzağının ardındaki zihinsel dağınıklığı fark etmenizi sağladı mı? Hayır dediğinizde hissettiğiniz o suçluluk mu? Yoksa evet dediğinizde biriken o kırgınlık mı daha ağır geliyor? En son hayır demek isteyip de evet dediğiniz şey neydi? Yorumlarda bu yüzleşmeyi paylaşın. Birbirimize sınır koyma cesareti verelim. Bu zihinsel ferahlığa ihtiyacı olan, hayır demekte zorlanan bir dostunuzla bu videoyu paylaşın. Zihin Evi kütüphanemizin büyümesi ve bu felsefi yolculuğa devam etmek için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün zihinsel dağınıklığın en büyük kaynağını konuştuk. Bir sonraki bölüm olan bölüm otuz ikide hayır diyemediğimizde başlayan o zihinsel gevezeliği nasıl susturacağımızı konuşacağız. Eğer bu sınır felsefesinin temellerini tekrar hatırlamak isterseniz bölüm yirmi, evdeki diğer bireylerle sınırlar sohbetimize mutlaka geri dönün. Ve vakit ile dağınıklık arasındaki o kırılmaz bağı bölüm otuz zaman dağınıklığı sohbetimizde bulabilirsiniz. Zihin evimizde suçluluk hissine değil, zihinsel ferahlığa yer var. Unutmayın, başkasına söylediğiniz her hayır, kendi zihinsel huzurunuza söylediğiniz bir evettir. Huzurla kalın.